Tır oyunu part 4. Hemen tırımıza binmeden önce şuradan bir iş alalım direkt. Şuradan işimizi aldıktan sonra devam. Şuradan kapıyı açalım. Buradan hangi işi alsak acaba? Kararsız kaldım hangi işi alsam ya. Şunu alalım arkadaşlar ya. Vallahi onu alalım. Hemen tırımıza bindikten sonra hemen yükümüzü yüklemeye gidiyoruz. Hemen yükümüzü yükledikten sonra tırımızı hemen güzelce bir çalıştıralım. De alalım. Bir şarkı patlatayım hemen size. Hemen arkadaşlar size bir tane şarkı patlatayım. Hemen size bir tane şarkı patlatayım. Hemen şuradan yavaş yavaş çıkalım arkadaşlar. Hemen şöyle yavaş yavaş sinyalimizi vererek yavaş yavaş sakin sakin. Sakin sakin gidelim. Yavaş gidelim. Ya birazcık hızlı gitsek de bir şey olmaz. Kurallara uyalım tabii ki. Hızlı gideceğiz diye kurallara uymayacak değilim. Otobanda göreceğiz ama kollayacağız yani otobanda bir affetmeyiz. Hadi ya. Allah. Yavaş yavaş gidelim. Sinyalimizi verelim. Şöyle yavaş yavaş. Yükümüz yüklensin arkadaşlar, seferimize devam. Yani yükümüz yüklüyor gördüğünüz gibi. Mehmet abi karıştırdım, kusura bakmayın. Mehmet abi hemen yükledikten sonra sefere devam. Yani şöyle bir U çekelim. Sefer yoluna devam ediyoruz. Kapımız açılsın. Araba yok. Tamam, yavaştan çıkalım. Evet arkadaşlar, yavaş yavaş gidiyoruz.
Hava bugün biraz yağmurlu gibi. Tren var. Tren yolu. Tren de geliyor galiba. Hoppa. Duralım biraz. Dümdüz gelseydim şimdi arabaya zaten vurmayacakmışım. Neyse. Risk almadım. Şuradan dönebilir miyiz? Araba giderse 2 dakikada döneriz yani. Niye dönemeyelim? Araba hemen gitti. Hemen şuradan biz dönelim gidelim. Hemen kabin ışığımızı açalım. Arkadaşlar biraz para yaptıktan sonra Volvo'yu değiştirmeyi düşünüyorum. Scania'ya geçmeyi düşünüyorum. Scania seviyorum ben. Arkadaşlar peki sizin en çok sevdiğiniz tır ne? Benim Scania zaten, her videoda diyorum. Scania Scania diye. Size de soruyorum her videoda. En sevdiğiniz tır ne diye. Peki arkadaşlar en sevdiğiniz araba ne? Benim BMW. BMW'den başka seçmem araba. Hadi Audi olsun ikinci de. BMW, Audi. Üçüncü Porsche. Yani üçünü de severim. Mercedes çok işim olmaz. Hemen sinyalimizi verdim. Yavaş yavaş dönelim. Arkadaşlar diyelim 5000 kilometrelik yola gideceğiniz. 5000 kilometrelik yol gideceğiniz. Hangi arabayı seçerdiniz? 1. BMW. 2. Porsche. 3. Audi. 4. Mercedes. 5. Volkswagen Passat. Ben olsam BMW'yi seçerdim ya da Porsche.
Yani BMW olmasa Porsche seçerdim. Porsche olmasa Audi'yi seçerdim. Niye derseniz ikisi de hızlı gidebileceğimiz araçlardan. Mercedes de hızlı gidebileceğimiz araçlardan. Ama ben BMW'ci olduğum için bir yandan da Audi'ciyim. Ben BMW'yi tutuyorum. O yüzden BMW ile giderdim. BMW olmasaydı Audi ile giderdim. Porsche'u de niye üçünden biri dediğim için niye seçtin derseniz, yani Porsche de hızlı bir araba olduğu için, canavar paket olduğu için o da seçim dedim. Yavaş gidelim biraz, yağmurlu olduğu için hava. Yani ben BMW'yi seçerim ne de olsa. Bu arada hava çok güzel arkadaşlar ya. Ben şöyle ağaçlık yerlerden geçince ya böyle hava yağmurlu olsun tamam, çok güzel geliyor bana her yer. Böyle orman gibi yerler olan yol falan. Yolda böyle ağaçlar falan olunca bile yağmur yağsın bana çok güzel gözüküyor. Yemin ederim çok güzel ya. Bir de böyle pikniğe gidiyorsunuz ya, öyle ormana falan. O temiz havayı çekince ne bileyim çok güzel oluyor. Temiz havayı çekince çok güzel oluyor ne ya, saçma. Saçma oldu neyse. O temiz havayı çekince yani başka başka yerlerde çektiğimiz havadan daha farklı geliyor. Yani o yüzden orman güzel bir şey. Ama defterler, kitaplar için kesilmesi de biraz kötü bir şey değil de işte ne bileyim. Güzel de bir şey değil mi yani? Ağaç gidiyor yani. O yüzden kitap, defter dikkatli kullanıyoruz. 80 ile gidebiliyorduk en son gördüm. 80 ile gidelim. Yavaş yavaş gidiyorum şu an zaten. Yavaş gidelim. 10 dakika sonra gidelim. Her videomda öyle derim. Hele yağmurlu yollarda tırcılara sesleniyorum burada. Yavaş gidin aga. Yani acele gidiyorsunuz boş boşuna hızlı giderek. Ha, şu boş yere gideceğim. Burada ya. O kadar para da almazsın be ya. Bize para için. Yani yoldan yola gidiyoruz gişe. Gişe ne yaptın gişe? Neyse yapacak bir şey yok. Onlar da ekmeğini.
Arkadaşlar yani böyle hızlı gidiyorlar. Haberlerde görürsünüz. Hızlı gidiyorlar. Sanki ecele gidiyorlar. Acele işleri var sanki. Abi 10 dakika sonra gitseniz yani ne olacak yani? Beklesin biraz işini. Sanki ecele gidiyor. Bir sürü kaza oluyor görüyorsunuz yani. Otobüs şoförü mesela virajı alamıyor. Devriliyor. Vefat eden çok oluyor yani. Suç kimde? Bir otobüs şoföründe. 10 dakika yani ne gereği var o kadar hızlı gitmek? 50-60'la git daha mantıklı yani. Ya da yolun limitine kadarsa basma şeyin limiti. O kilometreyle git yani. Onun iki katına çıkmaya ne gerek var? Gerek yok. Otobüs şoförü kendini tehlikeye atmıyor. Oradaki bütün insanları tehlikeye atıyor öyle yaparak. Hızlı gideyim diye. Yani 4 kişi gidiyorsunuz arabada. Şoför basıyor, kaza yapıyor. Suç kimde? Şoförde. Niye? Bastığı için. Aga basmayın yani, ne anlamı var arabayla? Arabayla basıyorsunuz, basıyorsunuz, basıyorsunuz. Sanki ecele gidiyormuşsunuz gibi basıyorsunuz yani. Belki o arabada 10 yaşındaki bir çocuk var. 12 yaşındaki, 15 yaşındaki bir çocuk var. Onun hayatını mahvediyorsunuz siz öyle yaparak. Dikkatli kullanalım şu arabalarını. Şu öndeki de gitsin. Hemen sinyalimizi verelim. Şu araba geçsin tabii ki öyle. Yoksa kaza yaparız. Allah. Gelmişiz. Şarkıyı kapatıyorum arkadaşlar. Kusura bakmayın. Güzel geldik. Güzel bir seferde. Güzel bir yolculuktu. Sohbet ede de geldim.
Şuradan hemen bir tane daha sinyal vererek döneyim ben. Yavaşça. Evet arkadaşlar, yavaş yavaş geldik. Gördüğünüz gibi yağmurluydu hava. Yoksa ben de basa basa gelirdim. Ama bu bir oyun. Oyun olduğu için herkes basabilir oyunda. Ama gerçek hayatta siz yine de çok basmayın. Evet arkadaşlar, bir yolculuğun daha sonuna geldik. Videoma like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Unutmayın. Seviliyorsanız bay bay.